Aydınlık bir Türkiye'yi ellerimizle kuracağız. Özgürlüğün şafağı CHP iktidarında doğacaktır. Buna inanıyorum, buna güveniyorum. Bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçe yaşayacağımız güzel bir Türkiye'yi mübarek ellerimizle kuracağız.
Pampadan, havadan maaş alan yandaş beslemek hizmet midir? Sizin hakkınızı yemek hizmet midir? Haram zıkkım olsun.
Herkesi eşit ve aynı ölçüde saygın kabul etmeyen yöneticilerin devri bitmiştir.
Buradan söylüyorum. Senin adaletin bizi yıldıramaz. Senin cezaların bizi yıldıramaz. Ne olursan ol, kim olursan ol, adaleti bu ülkeye getirecek.
Dolanın çalanın çırpanın hesabını halk sandıkta sorar.